Merhaba arkadaşlar. Bugün yani şimdi ben bir video çekmiştim dün yani. Set çekilişine ait, yani set çekilişi olacaktı ve 40 aboneye özel. 40 ve bugün o videoyu paylaştım. 40 abonede paylaştım ve 40 abone olduk yani. Hepinize teşekkür ederim. Yani bu çekilişte de bir kişi kazandı bugün. O kişi de bu. Ops, kendi hesabıma girdim. Evet. Şöyle buraya gireyim. Girsene. Şöyle bu kişi. Allah. Heh, şu kişi. Bu kız. Ve hala benim arkamı kabul etmedi bilmiyorum ama belki kabul ederse yani hiç o yani nasıl diyeyim, hiç merak etmeyin, göndereceğim. Yani seti kazanmayanlar üzülmesin çünkü yeniden set çekilişi olacak 60 abonede. Yani set çekilişi olacak yani yine bu set çekilişinde 2 tane set göndereceğim bir kişiye. Neyse, üzülmeyin yani. Burada haksızlık yapmıyoruz. O kişi çıktı, o yüzden böyle yaptım. Üzülmeyin yani. Bu kadardı yani. <laughs> Şimdi size o kızın istediği seti göstereceğim. Şunu istiyordu. Bir dakika. Evet, şimdi animasyonlara girelim. Bir tane defterim var yani. Orada sizin yorumlarınızı falan yazıyorum. Bakalım. Şimdi. Oops. Aha. Wild West yazıldık ve arkamızı kabul etti. Bunu istiyormuş. Bunu istiyormuş. Tamam. Bir de yine de yazalım hangisi istiyorsun. Sen kazandın. Kazandın. Ve hangi seti istiyorsun? Hangi seti istiyorsun? Videodasın. Videodasın. Ve bakalım. Yazdım. Kabul ettim. Oy.
Bu da ben. Şöyle girsene be. Neyse. Kabul etti ve bakalım hangi seti istiyor. Şöyle bana kendime gireyim. Evet. Biraz sesleri gelebilir. <laughs> Evet. Bu arada arkları kabul ediyorum yani. Attığınız arkları. Isteklerin. Ve galiba bak o yazsın, ben açacağım. Ah, yazdı. Teşekkür ederim. Wild West animasyon set. Tamam. Tamam. Ve gönderiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle girelim. O seti burada var idi galiba. Bu muydu? Muydu? Wild West animasyon set. Şöyle. Ve gönderiyorum. Şu kişi miydi? Buydu. Ve gönderiyorum. Ve gönderdim. Hayırlı olsun. Şimdiden sana. Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun canım. Bu videoyu da muhtemelen izlersin. Kalp.
Bunu sen koyarsan ha topluya.
Oran kəsək.
Evet, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanala abone olun. Set geldi. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu set çekilişimiz de buraya kadardı. Yani ben az önce dediğim gibi ikinci set çekilişi de olacak. Yani üzülmeyin. Yani üzülmeyin. Bu kişi de kazandı ve hayırlı olsun. Hayırlı olsun şimdiden sana canım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci set çekilişinde görüşmek üzere. Bye bye. Kapansana lan.